İnanmak başarmanın tamamıdır. Neden böyle düşünüyorum? Ortaokul yıllarındayken matematik konusunda az buçuk yine bir şeyler becerebilen bir insandım. Lise yıllarına geldiğimizde ise durum çok daha vahimdi. Artık ne yaptığımızı bile bilmiyordum ve arkadaşlarım az buçuk çalışaraktan 20-25 netleri görürken sınav döneminde ben 5-10 neti anca görmüştüm. Ve birazcık kaygılandırmıştı bu durum beni. Hani kendimi mal mıyım ben düşüncesiyle bariz bir şekilde kala kalmıştım. Hani kendi kendimi düşünüyordum. Mal mıyım ben? Yani bu adamlar yapıyorlar. Hani olur ya, bazı tipler olur. Bu bile yapıyorsa ben de yapmalıyım dersin. Ama yapamıyordum. Olmuyordu, yok yani olmuyordu. Ve sonrasında az buçuk düşünce yapımı değiştirmeye başladım. Dedim ki ya bu bile yapıyor. Ben niye yapamayayım? Kendimi bir tık daha artık yeter seviyede görmeye başladım. Ya herhalde bunları yapabilirim. Çalışınca olur diye düşünmeye başladım ve denemeye başladım. O zamana kadar matematik hakkında çalışmamıştım. Lisede matematikte ne yaptığınızı bile bilmiyordum. Aldım en başlangıç seviye kitaplardan. Rehber matematik olsun, şey olsun. Alıp çözüyordum. Hatta o kadar utanıyordum ki halimden. Kütüphanede böyle gizleyerekten çözüyordum kitapları. Hani millet görmesin diye. Çünkü bakıyorum millete, işte adam orijinal çözüyor, 3D çözüyor falan. Bana bir bakıyorsun rehber matematik. Böyle Mehmet Hoca anlatıyor. İşte en temel konulardan falan. Ben utanıyordum yani, açık konuşayım. Utanıyordum. Adamlar AYT matematik çalışıyor. Ben hala orada TYT falan çözüyorum. Utanıyordum halimden. Neyse. Sonrasında dedim ama yaparım. Yani bu adamlar yapıyorsa ben de yaparım dedim. İlk sene sonucunda onların ulaştığı nete, onların başlangıç netine anca ulaşabildim. 20-25 net civarına anca ulaşabildim. İkinci sene artık TYT matematiğim 35-40 seviyesine geldi. Bazı denemelerde fulliyordum matematiği. Hatta bu devamlı bir hale geldi. Maksimum 2-3 yanlışım çıkıyordu artık denemelerde. Ve süremi de bayağı hızlandırmıştım. TYT matematikte bir saate falan bitiriyordum. Bir saatte. Aynen. Ortalama denemeler için. Yani zorluğuna bağlıydı yeni denemenin ama ortalama denemeler için bir saate falan bitiriyordum matematiği. Arkadaşlarım ise o 20-25 yapan insanlar hala da 20-25 yapmaya devam ettiler. Neden biliyor musun? Çünkü kendilerini o anı şartlandırmışlardı. Yani 20-25 nete ulaşmışlardı ve devamının zor olduğunu biliyorlardı. Tamam zor, yapmayayım. Örnek vermek gerekirse permütasyon kombinasyon bakıyorlardı. Zor bu ya. Ya uğraşmayayım, yok, gerek yok. Ben kendi yerimde mutluyum. Kendilerine sınır koymuşlardı. Ben ise hiçbir sınır koymamıştım. Yani bakayım o konuya da bakayım, buna da bakayım, tamam zorsa bir daha deneyeyim diye diye en sonunda 2 yıl sonunda artık kafam bir şeyler girmeye başlamıştı ve öğrenmeye başlamıştım. Ha tabii sınavda batırdım, orası ayrı. Yani tıp okumak istiyordum ama tıp kazanamadım. O yüzden şu anda fizik okuyorum.
Yani her şeyi doğru yapsanız bile sadece bir gün bir sınav hatasıyla, bir şeyle her şeyi kaybedebiliyorsunuz. Hayatında böyle bir gerçeği var ve gidip burada yakınmayacağım. Bu tamamen benim sorumluluğumda olan bir sınavdı ve ben batırdım. Hani devamında anlatmak istediğim şey şu. Kendine inandığın sürece, o başarıyı hak ettiğini düşündüğün sürece o şeyi başarırsın. Sadece bunu hak ettiğini kendi beynine kanıtlaman lazım. Yani şunu diyebilmen lazım. Ben 30 net yapabilecek bir adamım. Çalışırsam eğer 30 neti görebilecek bir insanım. Ama çoğu insana bakıyorum, matematik olsun veya başka bir şey olsun. Ya ben şu kadar yapsam bana yeter. Bitiyor orada. Orada bitiyor. Ben de bunu diyebilirdim. 5-10 net yaptığım vakit 20 nete geldiğim zaman artık diyebilirdim. Yeterli, tamam, ben zaten yükseltmişim. 15 net koymuşum üstüne. Daha ne koyacağım? Adam olana yeter diyebilirdim. Çekilebilirdim tamamen. Ama yapmadım. Üstüne koydum. Devamlı yetinmedim. Yetinmedim ve yetinmediğim için karşılığını aldım. Sürekli çalışaraktan, o tempoyu bozmayaraktan. Şöyle bir şey var. Bir başarı elde ettiğinizde, bak ilk kısmı atladın. Diyelim ki harbiden çalıştın, ettin, başladın, kendine inandın. Birkaç ay sonra şunu göreceksin. O istediğin şeye yaklaşacaksın, evet. Ama seni tatmin eden seviyeye bir nevi geleceksin. Yani eskiden hayalini kurduğun, ben işte 20 net yapsam yeter dediğin derse artık onu yapabilecek potansiyele geleceksin. Ve bunun devamını getirmen lazım sonrasında. O başarıyı koruman lazım. Çünkü çok fazla insan gördüm. Adam diyor ki bana 20 net yeter. Yapıyor harbiden, bırakıyor. Çalışmaya bırakıyor. Devam etmiyor. Daha üstüne koymuyor. Spor konusunda da aynısını gördüm. Bir hevesle başlıyor adam. Kendime kas koyacağım, kilo vereceğim, kilo alacağım. İlk başta harbiden de yapıyor bunu. Kilo alıyor, kilo veriyor, kas koyuyor. Ama sonrası gelmiyor. Sonrası gelmiyor. Sadece başlangıcı yapıyor. Kilo alacağım diyor. Adamın kilo hedefi 15 kilo. Bir 5 kilo alıyor, bırakıyor. Çünkü başardığını korumayı bilmiyor. Şöyle bir mekanizma var insan bünyesinde. Sen başarı elde ettiğin vakit insan bünyesi o başarıyı elde tutmak istemiyor. Hani her başarının sana iyi geleceğini düşünebilirsin. Ama aslında öyle bir şey değil. Başarılar insana tanıdık gelmeye başladıktan sonra iyi gelmeye başlıyor. Ona uyum sağladıktan sonra, o şeyi hak ettiğini beynin algıladıktan sonra o başarılar sana iyi bir şekilde geliyor. Öbür türlü yabancı bir his uyandırıyor bünyende. Yabancı bir his uyandırdığı için de ondan kurtulmak istiyorsun. Örnek vermek gerekirse bir anda çok fazla para kazanıyorsun ve bunu harcamak istiyorsun. Çünkü kendini ona yeter seviyede görmüyorsun. Veya spor konusunda da aynısı. Bir anda gelişiyorsun ve ondan sonra sana garip geliyor bu. Aynı düzeni korumak zor geliyor. Rehavete kapılıyorsun. Ki bunu yapmamak dünya üzerindeki en zor şeylerden birisi kanımca. Çünkü ben de yaptım aynı şeyi. Ortaokul yıllarımda %100 burslu bir Alman okulunda okumaya başladım. Ve o okulda burs okuyan tek kişi bendim.
Okula bir geldim. İnsanlar işte zengin, mengin. Hayatım güzel ilerliyor. Bakıyorum dersler Almanca falan. Diyorum işte akademik olaraktan iyi bir seviyeye geldim. Herhalde liseyi falan yurt dışında okurum veya Robert Koleji veya Üsküdar Amerikan. Çünkü insanların benden beklentisi buydu. Mahallemdeki liseyi kazandım arkadaşlar. Evet. Mahallemdeki liseyi kazandım. En sonunda liseyi zaten açıktan bitirdim. Yani akademik olaraktan bu kadar çöküşlü olan bir insan daha göremezsiniz muhtemelen. Ama ben öyleydim. Tüm kariyerimi mahvettim ve bundaki tek suçlu, tek suçlu demeyeyim de %70-60 suçlu benim. Benim. Hani. Sorumluluk tamamen bana aitti. Dış etkenler olsa da yine de yapabilirdim. Ama o rehavete kapıldım. Kazandığımı koruyamadım. Kazandığını korumak bu dünyadaki en zor şeylerden birisi. Hani hatırlıyorum da o yıllarda, okul yıllarında şöyle olmuştu. Arkadaşlarımdan bir tanesi ki arkadaşlarımın hepsi, bak hepsi diyorum. Hani bir iki demiyorum, hepsi, sınıfımdaki herkes gidip de kolayca başka bir ülkede yaşayabilecek maddi duruma sahipti. Herkes, 20 kişinin 19'u. Sadece ben değildim. Ve o dönemlerde de bir tane kız vardı konuşmak istediğim. İşte o zamanlarda da pek böyle şu anki özgüvenime sahip değilim. Hani gidip konuşamıyorum. Düşünüyorum, düşünüyorum. Sürekli senaryolar kuruyorum aklımda. Sonra bir gün bir çocuk gitti işte yanına. Kolay sohbet açtı falan. Kolunda da altın Rolex vardı. Kıza gösterdi falan. Kıza şey yaptı. Ya ne güzel, takabilir miyim, takabilir miyim falan böyle yaptı. Çocuk da olur dedi, verdi falan. O an kendi kendime düşündüm hani şansım var mı diye. Yani hal böyle olunca bilmiyorum ya, sanırım başarıyı bir yerden sonra ben istemedim. Artık okul bir yerden sonra çok soğutmuştu. Yalan yok. Yani şimdi diyeceksin en güzel yerlerde okuyorsun. İşte ne güzel hayatını güzel bir kademeye getirmişsin ama bir yere ait hissetmedikten sonra o başarıyı elde etseniz de size garip geliyor arkadaşlar. Yani özel okulda okuduysanız daha önce ne demek istediğimi muhtemelen anlarsınız. Devletin de gidip de ağam şahım olduğunu söylemeyeceğim. Bence okulların geneli çok sıkıntı yapılar ama bilmiyorum ya. Daha iyi olabilir miydi ortaokul hayatım? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Kendimi eğer ait hissetseydim oraya her şey daha iyi olurdu.
Ha, bunda benim yapabileceğim bir şey yok. Yani gidip de maddiyat konusunda onu yapamazdım yani, gören göz ortadaydı yani. Olan şeyler ortadaydı. Gidip de ayrıyeten ben kendimi öyle hissederekten yapamazdım bunu. Ama matematik konusunda yapabilirsin. Onu hak ettiğini düşünerekten yapabilirsin. Bu maddi bir şey değil. Bu daha çok manevi bir şey. Bu daha çok bir şeyi kazanıp kazanmamakla alakalı bir şey. Onu hak edip hak etmediğini düşünmekle alakalı bir şey. Matematik konusunda bunu yaptım. Spor konusunda bunu yaptım. Ve hatta ve hatta seslendirme konusunda bunu yaptım. Şu anda böyle giyinmemin nedeni videodan dolayı değil. Birazdan çıkacağım. Yarım saatim var. Yarım saat içinde videoyu kaydedip evden çıkacağım. Ve ilk demo kaydımı vereceğim. Demo kaydım ne diye soracaksan, stüdyoya gideceğim. Stüdyoda bir reklam kaydı alacağız. Ve stüdyolara göndereceğiz bunu. Eğer stüdyolar kabul ederse benimle birlikte çalışacaklar diye umuyorum. Böyle bir imkanım olacak. Çağrılabileceğim. Gel sen şu dizide, şu filmde şu karakteri seslendir diyebilecekler bana eğer beğenirlerse. Gel sen şu reklamı seslendir diyebilecekler ve yarın öbür gün belki de bu kanalda bunu haber verebileceğim. İlkokulda ama ilkokulda çene yapımdan dolayı, ki bilmiyorsan eğer benim alt çenem daha önde. Yani alt dişlerim daha önde oluyor o yüzden. Sırf alt çenemden dolayı bana konuşamazsın demişlerdi. Kaç kez doktora gittiğimi hatırlıyorum. Defalarca kez. Ve ben yıllarca bu konuda böyle kalacağımı düşündüm. İnsanların dediklerini dinledim. Doktorların dediklerini dinledim. Yani yapamazsın demişlerdi ve ben de direkt kabul ettim. Hiç denemedim. Bir gün kendi kendime düşündüm. Ya dedim, ben niye yapamayayım? Tamam, hani fiziki olarak bir engel var önümde ama en azından <coughs> olabildiğince zorlayayım bunu. Yani ben bu işlere şu kafayla girdim. İnsanlar konuştuklarımı anlasın. Dediğim kelimeleri anlasın, sözcükleri anlasın. Bu kafayla girdim. Ve o sayede diksiyon üzerine çalışmaya başladım. İlk amacım buydu. Seslendirme değildi. Sonrasında baktım bir şeyleri iyi yapıyorum, insanlar beğeniyor. Dedim ben bu yoldan yürüyeyim ve devamını getirdim. İlkokulda konuşamıyordum arkadaşlar. Konuşamıyordum. Ama ben ne zaman ki o hak ettiğim düşünce yapısına evrildim. Dedim ki ben bunu yapabilirim. Yani ya çenem çıkar ya da konuşmayı öğrenirim. Bu. Düşüncem buydu. Ya cidden egzersizlerden dolayı alt çenem yerinden çıkar ya da konuşmayı öğrenirim. Bu. Hani bu zihin yapısında bazı şeylere yaklaşınca başarı kaçınılmaz oluyor arkadaşlar. Matematik konusunda da aynıydı. Kendi kendime dedim ki ya bunu yaparım ya da insomnia olur giderim uykusuzluktan.
Uyuyamıyordum çünkü hani. Konular çok fazlaydı. Bir şeyleri yetiştirmem gerekiyordu ve uyuyamıyordum. Devamlı çalışıyordum. Bu düşünce yapısına geçtiğiniz zaman bazı şeyleri başarmanız sizin için artık kaçınılmaz oluyor. Artık sizin için bir zorunluluk oluyor. Çünkü hayatta öyle bir evreye geliyorsunuz ki tamam ya ben bunu yaparım ya da yaparım. Bu. Hani bunu kendinize dilettiğiniz zaman devamı geliyor zaten. O aydınlanma anına sadece ihtiyacınız var. Yani hayatta bir gün şunu diyebilmeniz lazım. Ben bu şeyi başarmazsam eğer hayatıma bu şekilde daha devam etmem. Bu. Hani bunu diyebilmeniz lazım. Bundan sonra devamı geliyor. Sadece burada olan şey şu. Mantıksal kopukluk diyoruz biz buna. Mantıksal kopukluk nedir? Mantıksal kopukluk. Aynen doğru telaffuz edebildim. Hala da arada gidiyor bu arada. Hani anca konuşabiliyorum. Mantıksal kopukluk şu abi. Konuşurken pardon lan dur ben onu demeyecektim. Ne diyecektim? Heh şu. Mesela uçaktan korkmadığını farz edin. Uçaktan niye korkmazsın? Çünkü o uçağa binebildiğini ve başarılı bir şekilde inebildiğini hayal edersin. Arabadan niye korkmazsın? Korkmazsın. Arabada gidebildiğini ve vardığın yere ulaşabildiğini hayal edebilirsin. Bu yüzden. Ama korkan insanlara bakarsın, akıllarında sürekli bir felaket senaryosu vardır. Sürekli ya bu gerçekleşirse ne yaparım diye düşünürler. Ve o düşünceyi tamamlayamazlar. Aynısı matematik için de uyarlayabiliriz. Adam düşünür mesela ben bunu yapamam. Sonuna getiremiyor o düşünceyi. Benim yaptığım, tek farklı yaptığım şey düşüncenin sonunu getirebilmemdi. Ben mesela kendimi şu anda yarın öbür gün seslendirme hakkında bir söyleşi veya seminer verirken görebiliyorum. Bunu yapabiliyorum. Veya matematik hakkında daha bir şeyleri başarmadan kendimi 35 net, 40 net yapabildiğimi hayal edebiliyordum. Bunu yapabildiğimi düşünebiliyordum. Bunun hakkında kendime inanabiliyordum. Ve o şekilde yaşıyordum. Bir şeyi başarmanın en kolay yolu kendine inanmak dedik ya. İnanmak başarmanın tamamıdır dedik ya. Tam olarak burada giriyor o süreç devreye. Sen kendine inanıyorsun, hayatını ona göre düzenliyorsun. Hayatında eğer başarılı olsaydın ne yapardın onu düşünüyorsun ve tamamen o şekilde devam ediyorsun. Başarılı olsaydın her sabah paragraf çözerdin atıyorum. Her sabah matematik hakkında bir şeyler çözerdin. E tamam o zaman onu alıyorsun, tamamen kopyalıyorsun ve bu şekilde devam ediyorsun. Benim yaptığım tek farklı yaptığım şey buydu. Bu şekilde devam ettim. Ve bu sayede başardım. Tek farklı yaptığım şey buydu. Bu kadar. Hani bunu yapınca zaten başarı senin için kaçınılmaz oluyor. Cidden kaçınılmaz oluyor. Her türlü başarıyorsun. Al kanıt olarak öndeyim. Matematikte 5 net yapıyordum. Sene sonunda 40 nete ulaştım. Fulliyordum artık denemelerde. Spor konusunda insanlar benimle alay ediyordu. 54 kiloydum. Şu anda 80 kiloyu bile gördüm. Şu an en son hastalık oldu falan. Acile gitmem gerekti falan. En son bilmiyorsun her toplulukla paylaştım. Ondan dolayı şu an 74 kiloyum. Bir tık kilo verdim. Ama yine toparlayacağım.
Seslendirme konusunda da aynı. Konuşamazsın dediler. Harbiden konuşamadım az önce, bir saniye. Konuşamazsın dediler ve üstüne çalıştım. Gidebildiği kadar götürdüm. Bak hala kusursuz değilim. Hala da bir şeyleri söylerken takılıyorum videoda. Ama olabildiğimin en iyisini yapmaya çalıştım. Ki en iyisini yaptığımı düşünüyorum. Daha da iyisi için de uğraşıyorum hala da. Hala da uğraşıyorum. Çünkü o ortaokuldaki hatayı bir daha yapmak istemiyorum. Tamam, ben bir konuma geldim. Olabildiğim en kusursuz halindeyim ve bundan ileri gidemem. Bunu demek istemiyorum. Hayatım boyunca bir daha böyle bir şey demeyeceğim. Çünkü dediğim vakit zararlarını ben gördüm. Mahallemdeki liseye ben gittim. Alman okulundan oraya ben kendim düştüm. Ben kendim çektim. Yaşadıklarımı ben biliyorum. O yüzden bu olaylar karşısında sadece bunu hak ettiğine inan, o şekilde devam et. Kim ne derse desin. Ya sen kendini çok yüksekte görüyorsun. Görüyorum. Görüyorum. En yüksekte görüyorum. Standart bir yaşam istemiyorum çünkü. Standart olmayı istemiyorum. Ortalama olmak istemiyorum. 20 net bana yetmiyor. 20 net bana yetmiyor. Daha üstünü istiyorum. O dönemlerde hatırlıyorum arkadaşlarım diyorlardı. Ya kanka hani birazcık çalışmayı salsam mı zaten ulaşmışsın 25 nete bilmem ne yani matematik konusunda dert edeceğim bir şey yok. Halbuki ben hala da dert edinmeye devam ediyordum. 37 soru yaparken hala da o permütasyon kombinasyon sorusunu aklıma takıyordum. Bu sayede başarılı olabiliyorsunuz bir şeylerde. Yetinmediğiniz zaman, o şeyi hak ettiğiniz zaman, daha ilerisi için uğraştığınız zaman bir şeylerde başarılı olabiliyorsunuz. Umarım derdimi anlatabilmişimdir. Ayrıca de bugün için de heyecanlıyım bakalım. Umarım işler beklenildiği gibi gider ve güzel haberleri verebilirim kanalda. Bakalım ya. Hani bazen insan şunu demeli ya. Ulaştığı noktada birazcık böyle düşünüp ya demeli, ben geçmişe dönünce, geçmişe bakınca aslında mutluyum. Hani ben son 2 yıldır, aynen 2 yıldır eski sevgilimi çıkartırsak işin içinden yaptığım her şey için istisnasız pişman olmadığımı söyleyebilirim. Her şey için. Ve bu çok güzel bir duygu. Hayatınızın kontrolünü bir yerden sonra elinize aldığınızda, harbiden bir şeyler için uğraştığınızda ve onun karşılığını aldığınızda bu tatmin edilemez bir duygu. Umarım bir gün sen de aynılarını yaşarsın ve umarım derdimi anlatabilmişimdir efendim. Ayrıca ilgilenmek istersen kanalımın açıklamasını seslendirme hizmeti veriyorum. Videoyu izlediğin için teşekkür ederim ve unutmadan hayat ne olursa olsun yaşamaya değer. Kendine iyi bak.